Sen benim solmayan gülüm. Sen benim ilk göz ağrım. Sen benim canımsın, canımsın. Sen sabahımı aydınlatan güneşim, gecelerimi aydınlatan yıldızımsın. Her şey seninle güzel. Yaşamak seninle güzel. Alın yazısı seninle güzel. Hayatı paylaşmak seninle güzel. Bir tanem. Seninle olmak, seninle uyumak, seninle uyanmak daha da güzel. Ellerimi tuttuğum o ilk anı asla unutamam. Seviyorum seni hem de deliler gibi. Seviyorum seni Leyla ile Mecnun gibi. Sevdiğim, sen gözlerimi kapattığımda göreceğim kadar yakınsın. Ben senin yanında sana hasret kalmışım. Sensiz asla olamam. Sensiz asla yapamam, yaşayamam. Senin sevgin adı aşk olan yanmış küllerin rengi gibi yüreğimde, kalbimde. Senin sevgin Ferhat ile Şirin gibi kalbimin derinliklerinde. Benim sana olan sevgim nereye baksam seni görmek işte, seni görmek işte. Seni yaşamak, seni hissetmek, seninle ölmek işte. Seni çok seviyorum. Öyle büyük bir aşk var ki kalbimde. Ferhat ile Şirin gibi, Aslı ile Kerem gibi, Leyla ile Mecnun gibi. Yüreğimin derinliklerinde yaşıyorum seni sevdiğim. Bu yürekte seni yaşamak gurur veriyor bana. Aldığım her nefeste, baktığım her yerde sen varsın işte, sen varsın. Ben her gece, her sabah, her an seninleyim. Yağmurdan sonraki toprak kokusunu içime çektiğim gibi seviyorum seni. Denize bakarken insanın içini rahatlatması gibi seviyorum seni. Bir annenin çocuğunu sevmesi gibi seviyorum işte seni be, seviyorum.
Sen yoksan ben de olamam. Sen yoksan hayat da olmaz. Mutluluk seni yaşamak demek. Hayat senin varlığın demek. Sensiz olamam. Çünkü sensizlik ölüm olur bana be. Ölüm olur güzelim, ölüm olur. El ele tutuşup yağmurlu günlerde yürüdüğümüz anları asla unutamam. Öyle çok seviyorum ki seni, kelimelerle anlatamam. Ben yaşıyorum seni, yaşıyorum seni. Her şey senin adınla anılıyor benim dünyamda. Her şey seni hatırlatıyor bana. Her şey seni sevmek, seninle ölmektir benim için. Bizim